Bu dosyaları öğleden sonra İsmail Bey'e vereceksin. Bunlar da arşive gidecek.
Tamam.
Soracağım bir şey olursa beni cebimden ara, olur mu? Bak, iç hat numaraları da burada yazıyor.
Onları biliyorum zaten Nurhayat Hanım.
Olsun. Sen yine de kontrol etmeden hiçbir yeri bağlama. Bunlar Onur Bey ile Kerem Bey'in cep numaraları. Unutma. Çok önemli bir durum olmadıkça...
Biliyorum. Ceplerinden aramayacağım.
Burada da Bennu Hanım'la Şehrazat Hanım'ın telefonları var. Anladın mı?
Anladım tabii. İki gün mü izin aldınız siz?
Evet.
Tatil falan mı? Önemli bir şey yok umarım.
Bırak gevezeliği de işine bak sen. Dikkatini ver, tamam mı?
Tarak yeni. Saçların hepsi de ona ait. Buyurun. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Gerekli görüşmeleri yaptım Onur Bey. Sonucu en kısa zamanda alacağız.
Hatırlatmama gerek yok biliyorum ama bu çok hassas bir konu. Sağdan soldan duyulsun istemiyorum.
Hiç merak etmeyin. Zaten bu konuda gizliliğe büyük bir önem veriliyor. Sonuçtan benim bile haberim olmayacak. Raporları kapalı bir zarfta size teslim edeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler. Merhaba Kerem Bey.
Merhaba. Ne oluyor Onur?
Olması gereken oluyor. Gerçeklerle yüzleşme zamanı.
D N A testi mi?
Hmm.
Gergin misin?
Bilmiyorum.
En doğru şeyi yaptın. Hatta bana sorarsan geç bile kaldın.
Ben birçok şey için geç kaldım Kerem.
Ne olacak peki?
Nasıl yani?
Sonuç kararını değiştirecek mi?
Benim çıkmam lazım. Uçağı kaçıracağım yoksa.
Ankara'ya mı?
Hmm. Bakanlıkta toplantı var ya.
Ben gideyim istiyorsan.
Yok, böylesi daha iyi. Birkaç saatte olsa buradan uzak kalmak iyi gelebilir.
Akşama döneceksin değil mi?
Dönerim ama herhalde geceyi bulur.